Bir zamanlar, Miko adında sevimli bir tavşan vardı. Miko, gece olunca ormanda oturur ve gökyüzüne bakar, büyük ayı hayranlıkla izlerdi. Yıldızlar parıldar, ay ise çok güzeldi. Bir gece, gökyüzünden büyük bir ışık hüzmesi geldi. Miko, ışığın içine doğru çekildi. Gökyüzü onu aya doğru götürüyordu. Miko çok şaşkındı ama aynı zamanda çok mutluydu. Bir anda Miko, ayın yüzeyine düşüverdi. Ay çok büyük ve çok sessizdi. Miko, ayda zıplamaya başladı, her sıçrayışında daha da yükseğe uçuyordu. Ve sonra, ayın yüzeyinde bir şey hareket etti. Miko, bir mavi kedi gördü. Kedi, ona gülümseyerek yaklaştı. İkisi de birbirlerine baktı ve hemen arkadaş oldular. Miko ve mavi kedi, ayda oyun oynamaya başladılar. Zıplayarak, eğlenceli bir şekilde oynuyor, ayın büyülü yüzeyinde dans ediyorlardı. Bir süre sonra, Miko ve Mavi Kedi, dünyaya dönmeye karar verdiler. Ayın yüzeyinden yükselip, yıldızlar arasından geçerek dünyaya doğru yol aldılar. Sonunda Miko, ormandaki yuvasına döndü. Ay'a bakarak gülümsedi. O günden sonra her gece, ayı izlerken, orada geçirdiği o özel macerayı hatırladı.